Herkese merhabalar. 11 Mayıs saat 5.39'da Ay Pluto kavuşumu var arkadaşlar gökyüzünde ve hemen hemen Mars karşıtlığında etki almaya başladı Mars'tan ve yükselende Boğa yükseliyor. Çok enteresan bence bu açılar ve Şiron boşlukta, Uranüs ve Güneş boşlukta arkadaşlar. Şimdi Ay Pluto kavuşumu haritanın en tepesinde oluyor. Bu devleti, devlet büyüklerini, devlet başındaki kişilerin dönüşmesi gerektiğini, Mars'ın karşıt açıda olması bu olayların bir suikastla, bir patlamayla, bir kazayla ilgili bazı durumlar açığa çıkabilir. Pluto Kova'da ve Ay da Kova'da olduğu için biraz sanki bana bankalarla ilgili bazı durumların da söz konusu olabileceği ile ilgili bazı durumlar, banka suikastları olabilir, ne bileyim Şiron'un boşlukta olmuş olması yara almaya açık, açı almıyor, olumlu veya olumsuz, yara almaya açık olduğunu ve Uranüs'ün ve Güneş'in de ASC'nin tam yükselenin yani tam giriş noktasında olmuş olması şok edici olaylarla karşı karşıya kalabileceğimizi ben öngörüyorum. Tabii bu bankalar olabilir, devlet büyükleri olabilir, suikastlar olabilir, kazalar olabilir, dijital kazalar olabilir, kriptoların çökmesi olabilir ya da patlaması olabilir, fırlaması olabilir. Onların haritalarını incelemek gerekiyor ama gökyüzünde böyle gergin ve sert bir açı var. Zaten 10-11 Mayıs gergin enerjiler mevcut. O yüzden Şiron'un da açı almamış olması bana bazı yaralanmaların olabileceğini öngörüyorum. Bilemiyorum tabii, hayat bu, ne getirir ne götürür. Ama bu gergin bir açı, zorlu bir açı. Uranüs'ün Güneş'le kavuşumunun etkisi hala devam ediyor. Şoklarla ilgili, sarsıntılarla ilgili enteresan şeyler oluyor arkadaşlar. İnanın haberleri de bakmadım, bakmak da gerekiyordu belki. Ama Şiron'un da tabii açı almamış olması kavuşum anında dediğim gibi yaralanmalara açık bir durum söz konusu. Tabii bu sizin burçlarınızın üzerinde nasıl bir etki yapar sizin kendi doğum haritalarınızla ilgili. Bu şu ana kadar bahsettiğim durumlar seçimsel astroloji ile ilgili, yani gökyüzünün bize verdiği enerji, bu Türkiye olmak zorunda değil. Dünya çapında da böyle şeylerin şahit olabileceğimiz durumlar söz konusu olabilir. Burçlara göre bakacak olursak arkadaşlar, Koç burçlarının 11. evinde bir araya geliyor Ay ve Plüto. Onların daha çok sosyalleşmekle ilgili, sosyal krizlerle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Sevgilileri, aşk hayatları, çocukları, borsalarla ilgili, eğer borsada paranız varsa, haritanız olumlu açı veriyorsa kazanç, olumsuz açı veriyorsa kayıp verebilir arkadaşlar. Ama gökyüzünde burada benim sizin haritanıza göre, yani şu anki baktığım haritaya göre sizin kendi natal haritanızı baz almadan bir çöküşten bahsedebiliriz burada. Sizin zorlanabileceğiniz bir açı geliyor gibi duruyor. Ama dediğim gibi sizin bu kendi haritanıza bakmak gerekiyor denilebilir. Yükselen boğalar içinse yükselen boğaların kariyer evinde onların kariyer hayatları ile ilgili krizler söz konusu olabilir. Ev, aile ve kariyer hayatları, iş arasında bir seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Bunlarla ilgili gerilimler olabilir ve siz kendinizi şoka uğramış, boşlukta hissedebilirsiniz. Bu da sizi gergin duruma getirebilir. Yükselen ikizlerin uzaklara gitmek, yolculuklar, mahkeme sonuçları ile ilgili bazı şaşırtıcı olaylarla karşı karşıya kalacağınızdan bahsedebiliriz. Burada dediğim gibi yine sizin bence Venüs'ünüz ikinci evde olduğu için ve ay düğümlerine olumlu açı verdiği için sizin daha çok yükselen ikizlerin parasal durumların karlı olabileceğini düşünüyorum. Venüs'ün olumlu açıları var çünkü. Ancak tabii yine de uzaklarla ilgili, mahkeme sonuçları ile ilgili dönüşümsel etkilerin olduğu, şaşırtıcı olayların olduğu ile ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Yükselen yengeçlerin 8. evlerinde ortaklı gelirler ve miras gündemleriyle ilgili bazı şok edici olaylar veya dönüştürücü olaylar, şaşıracağınız olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Burada Ayın Plüto ile kavuşumu tabii dönüşümsel bir enerji verdiği için zorlayıcı da ama ancak dönüştürücü de bir enerji verecek. Gökyüzünün açısı böyle şu anda. Biraz Mars'a da karşıtlığa gittiği için burada gerginlikler olabilir, sorunlar olabilir. Ama burada parasal krizlerle ilgili bir dönüşümün başladığını ifade edebiliriz. Yükselen yengeçler için, yükselen aslanlar içinse eş ve aile hayatları ile ilgili bir dönüşümden bahsediyoruz. Daha çok kariyer hayatlarında bir şok edici durumla karşı karşıya kalabilirler. Yolculuklarla ilgili, uzaklara gitmekle ilgili, Yaralanmalar olabilir. Bu üzücü olaylar da anlamına geliyor. Kaza olduğunu şimdilik düşünmüyorum. Çünkü o Plüto-Mars karşıtlığı tam partili olduğunda daha çok kazalara açık olacak. Ancak yolculuklarla ilgili bazı yaralanma, yani planlarınızın belki de yolunda gitmemesiyle ilgili ve hiç beklemediğiniz şekilde gelişmesiyle ilgili şaşırabilirsiniz. Ancak dönüşüm sizin eş, aile ortaklığıyla ilgili bazı dönüşümlerden bahsediyor. Ayın Pluto ile kavuşumu. Yükselen başaklar içinse onların iş hayatlarında bir dönüşüm başlıyor. Daha çok onlar iş hayatları ile ilgili durumlardan dönüşecekler. Onlara olumlu gelebilir çünkü hedef noktalarına olumlu açı verdiği için sizi daha destekleyici bir açı veriyor. O yüzden sizin daha çok dönüşümünüz olumlu açıda olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki sizin haritanızın da el vermesiyle alakalı. Ortaklı gelirlerden parasal krizler yaşayabilirsiniz. Ortaklı gelirlerle ilgili yaralar alabilirsiniz. Uzaklara gitmek, üniversiteler, yurt dışı planlarınızla ilgili de şaşırtıcı ya da mahkeme sonuçlarınızla ilgili şaşırtıcı sonuçlar alabileceğiniz bir Ay Plüto kavuşumu bekliyor bizi. Yine yükselen terazilerin daha çok sevgilileri, aşk hayatları ve borsalarla ilgili bir dönüşümden bahsediyor. Belki bir çocuğun dönüşümü, belki bir eşin, sevgilinin dönüşümüyle ilgili bazı durumlar söz konusu olabilir. Şiron sizin 7. evinizde olduğu için sizin daha çok ortaklı gelirler, ortaklar ve eşlerle ilgili bazı yaralar alabilirsiniz. Bu konulara dikkat edin. Şaşıracağınız alan ise ortaklı gelirlerden bazı şok edici haberler alabilirsiniz. Özellikle geçmişten gelen durumlarla ilgili. Yükselen akreplere gelecek olursak arkadaşlar, onların ailede bir dönüşümden bahsediyoruz. Burada ailede bir konuyla ilgili dönüşümden bahsedilebilir. Anne de tabii işin içine girebilir. Ancak bazı değişimlerden bahsedilebilir burada. Yaralarınızı ise iş hayatınızdan yaşayabilirsiniz. Günlük rutin işlerinizde yaralanmalar söz konusu olabilir. Burada kontrol edemediğiniz durumlar söz konusu olabilir ve şok edici olaylar da, şaşıracağınız olaylarda eşiniz ve ortaklarınızdan bazı şaşıracağınız olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yükselen yaylarınsa 3. evlerinde yakın çevreleriyle ilgili bazı dönüşümsel etkiler alacaklar. Dönüşüm onların daha çok yakın çevreleri, akrabaları, kuzenleri, eğitimleri, sertifikalı eğitimlerle ilgili bazı dönüşümsel durumlar yaşayacaklar. Şironsa onların 5. evlerinde aşktan, çocuktan ve borsa gelirlerinden yara almaları söz konusu olabilir. Şaşıracakları şey ise tabii ki iş hayatları ile ilgili bazı şok edici durumlar yaşayacaklar. Yalnız bu iş hayatları ile ilgili durum onların faydalarına olacaktır. Bu detayı da kaçırmamak gerekiyor yükselen yaylar için. Ve yükselen oğlaklara gelecek olursak, yükselen oğlakların da parasal dönüşümleri söz konusu arkadaşlar. Plüto onların para evlerinde ve ay da oraya gelmesiyle birlikte parasal konularda bazı dönüşümler yaşayabilirler. Bunların yükselen oğlaklara bu dönüşümün olumlu gelebileceğini söyleyebiliriz. Yine Şiron dördüncü evlerinde aile hayatlarında bazı yaralanmalarla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Kafa yaralanmaları gibi durumlar söz konusu olabilir. Dikkat edin bunlara ve şok edici olaylarsa sizin 5. evinizde olduğu için çocuklar, aşk hayatı, sevgililer ve borsa gelirleriyle ilgili çok şaşıracağınız olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Yükselen kovaların ise arkadaşlar Plüto ve Ay 1. evlerinde kavuşuyor. Artık sizin için değişim şart dediğimiz nokta yükselen kovalar için çok çok önemli. Çünkü sizin değişmeniz gerektiğini söyleyen bir gökyüzü var. Şiron sizin 3. evinizde, yakın çevrenizde, akrabalarınızla, kuzenlerinizle, eğitimlerinizle ilgili bazı yaralanmalar söz konusu arkadaşlar. Bu konulara dikkat edin ve şok olacağınız olaylarsa sizin ev hayatınızla ilgili, evinizle ilgili, ev almakla ilgili, uzun yıllardır bekleyen bir evinizin satılması ya da yepyeni bir ev alabilmekle ilgili bazı durumlar söz konusu olacak. Burada da şok olabileceksiniz diyebiliriz ve yükselen balıklar içinse onların daha çok dönüşüm ruhsal alandan geliyor. Ruhsal alanda kendilerini değiştirmek ve dönüştürmek zorunda hissedebilirler veya buna karar verebilirler diyebiliriz. Parasal yaralanmalara dikkat edin arkadaşlar. Sizin da ikinci evinizde Şiron olduğu için parasal yaralanmalarla ilgili durumlar söz konusu olabilir. Şok olacağınız konular ise yakın çevrenizden eğitimlerle ilgili, akrabalarınızla ilgili bazı şaşırtıcı, şok edici olaylarla karşı karşıya kalabilirsiniz diyebiliriz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olun ve beni dostlarınızla paylaşın. Şimdilik teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.